Bir mouse'a geçiyor. O çalışıyor bak. Çalışıyordu. Onu da zorladık. Evet. Senin U S B çalışmıyor. Onu da vermiyor. Fazla çekim yapmamaya dikkat edeyim. Şarjı yarım. Vay canına, bunu açmayı başarmış yine. Bunu kendi başına yapamamıştır. Yardım almıştır. Açma lan pencereyi pis mahluk. Ve belediyenin kaldıracağı pislik hala buradan ya da yenisini yaptırdı. Çirkef şeytana bak be. Tekrar kapatacağım ben orayı, bekle. Bir de pencere açık, hakaret bekliyor. Yok mu köpekli cadı talebelerinden biri? O yetişti. Yetişti be.
Uzatma, uzatma, gidiyoruz. Hadi hadi.
Dur, bu adama yardım edeceğim. Dikil karşıma be, hepsi gibi. Hilmi Türkmen'in hayvan gezdiremezsiniz, böyle bokla kirletiyorsunuz dediği parka hazır ol da. Şeytan olduğu için benkin üstüne çıkardı. Böyle hazır oldalar. Bu Siyonist şeytanlar. Köpeğini okşuyor. Yatağında neler yapıyor tahmin edebiliyorum. Erkek cadı. Kadın cadıları daha çirkef. Ben gittikten sonra gidecektir. Stalking için orada. Cadıların kraliçesi tezgahlarına hala devam ediyor. Adama tarife verirken pat damladı.